Herkes yediği yağları aynı miktarda mı vücuduna alır ve bu bağırsak hücresine aldığı yağları aynı miktarda mı kana salar? İşte bunları anlamak için kişinin tokluk değerine bakmak lazım. Ee, bazı kişiler e, insüline hassas olan, insülin direnci olmayan kişiler aldıkları yağları böyle birdenbire kontrolsüz bir şekilde kana vermezler. Böyle daha yavaş olarak kana salarlar. İşte bir kısmını bağırsak kendi enerji ihtiyacı için kullanır. Biraz bekletir. İşte bir, bir zaman sonra tekrar bunları kana salar. Yani daha kontrollü kana salınması sağlanır insülin tarafından. Ama eğer kişide insülin direnci varsa bu e, yediğimiz yağlarla gelen e, paketler bir anda kana salınır yemekten sonra. Bunu pratikte trigliserit düzeyi olarak ölçeriz. Yani kişi yemek yediğinde o yediği yemekteki yağların ne kadarını alıyor, ne kadarını atıyor ve o aldığı yağların da birden mi kana salıyor yoksa kontrollü bir şekilde mi kana salıyor? Bunu ancak kişinin tokluk kanına bakarak anlayabiliriz. Çünkü açlıkta <laughs> yani her yer zaten o anlamda rahat, bayram yeri.